Evet değerli dostlar, şu anda e, neredeyiz? Kastamonu Çatalzeytin, Kastamonu Çatalzeytin e, Ginolu Limanı'ndayız. Ginolu Limanı'nın burnundan, Ginolu Limanı burnundan yine
Yusuf.
Yusuf Avcıl abimiz buradan bir dönem e, Hisar Kafe'nin altına kadar yüzmüştü. Bugünkü denemesi de Çatalzeytin e, Ginolu Limanı burnundan e, Türkiye'ye kadar yüzmek ol- olacak. Bugün e, ayın otuz biri saat on bir, sekizinci ayın iki bin yirmi beş. Evet değerli dostlar, otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi beş saat on bir. Yusuf Avcıl ağabey buradan Ginolu Limanı, Çatalzeytin Ginolu Limanı'ndan Türkiye'de Türk, Türkiye'ye kadar yüzecek. Söz sende Yusuf abi.
Türkeli'de görüşmek üzere.
Türkiye'de görüşmek, bir olumsuzluk olmazsa Türkiye'den çıkacak. Burada kendisine altı saat altı saat bir e, zaman dilimi verdi. altı saat sonunda yine hayırlısıyla Türkiye'de karşılaşacağız kendisiyle. Evet, hayırlı yüzüşler abi. Görüşmek üzere. Hadi hayırlı yüzüşler.
Ya beni niye çekiyorsun ya? Allah Allah.
Evet değerli dostlar, şu anda Yusuf abi, Yusuf Avcıl abim başladı yüzüşüne. Türkiye'de çıkacak kendisi. Yusuf abi görüşmek üzere. Hadi bol şans. Hadi. Hadi bay bay.